Lütfen koş, şu tenekeyi getir bakayım. Ulan şimdi temizledin buraları, ne basıyorsun çamurlu ayaklarınla ha? Seyit! Seyit gözün kör olmasın, benim çöpümü olmadı. Senin aklın nerede? Senin işin ne? Hadi koş bakayım, koş! Babanızın uşağı var, koş Seyit, koş! oğlum Seyit, kapıcılık mı yapıyorsun, çocuk mu bakıyor? Ben de bilmiyorum ne bok yediğimi. Bak şuna. Beş numara. Patlamasın, geliyor. Üç numara. Anladım. Yedi numara. Anladık ulan, anladık be! Boğazımıza dizdiniz! Ay. Beş numara! Geliyorum ulan, geliyorum! Burada jet motoru mu var sanki? Çekil Hangi birinize yetişecek? Allah Allah! Allah'a ısmarladık! Bırak, bırak, işim acele! Bir güzel parlatacaktım doktorcuğum! Elinden bir şey gelmez ki zaten! Sanki çıkarıp beş kuruş veriyorsun da! Seyit! Buyurun efendim! Seyit! Bakkaldan tereyağı, altı yumurta, bir ekmek al, tamam mı? Baş Hadi ne? çabuk ol! Seyit! Ne? Pirinç al olur mu? Seyit! Ne var? Bak, beni! Bir kilo zeytinyağı! Bana ya. da bir saklambaç! Ha, bir de saklambaç! Olur! Seyit! Buraya gel çabuk! Buyurun albayım! Bir daha bana haber vermeden bakkala gidersen başını kırarım! Boh kırarsın! Duydun mu? Kırarsınız albayım! Bana bir şamsın al! Filtreli bulunmuyor valla! Benden selam söyle! Baş ne? Bir de kahve söylerim. Lan ben bunların hangi birini aklımda tutacağım? Kılıbığın kızına patlangaç gazetesi, karısına zeytinyağı, albaya bir sigara, Seyit'e bir nefes bile yok. Bu apartman beni öldürecek. Öf. Tabanlarım şişti vallahi. Gel lan karı, o biraz! Ne haber İbrahim? Of, çok yoruldum! E koşturma sen de bu kadar! Sıkıysa koşturma! Gene kim arıyor ya? İbrahim bak bakalım! Üç numara arıyor baba! Ha, kılıbık! Sen dur, İbrahim gelsin! Lan karı, senin kafan hiç çalışmıyor. Herif kılıbık ama apartman yöneticisi. Koskoca yöneticiye çocuk yollanır mı? Kafaya bak! Boş! Hadi lan sen de dersine eşyol eşek! Sık kız, iyi sık! Evde kalacaksın! İyi akşamlar Fehmi Bey! İyi akşamlar! Yemek mi pişiriyorsun? <laughs> ne yapayım, karnım acıktı! bizimkiler nereye gitti acaba? Hiç bilmiyorum vallahi. bana iki yumurta alır mısın? Ne demek? Sen sahana yağ koy, erimeden getiririm. Hadi bakayım. <laughs> Sağ ol.